O gün şe'nun bir hal var ki yughnihi onu ikna eder, başkasının haliyle alakadar olamayacak. Herkes kendi haliyle ancak alakadar oluyor. Vucuhun yevmeizin musfiretun. O gün bir takım yüzleri görürsün. Bembeyaz, vahiketun, güleç yüzlü, müstebşiretun, beşaretli, beşaret, tebşir, beşer deriye derler. İnsan güzel bir şey işittiği zaman seviniyor, o sevmek evvela yüzünde görünüyor. Görüyorsun ki yüzündeki deriler açılıyor, parlak oluyor. Onun için tebşir-i bişaret derler. Tebşir ettim sana, yani yüzünü açacak bir hal söyledim. Görürsün o gün ehli cennet makamını gördüğü için yüzleri bembeyaz, müstebşir, güleç bir halde görürsün. Ve vücuhun yevmeizin, bir takım yüzler de o gün ehli cehennem aleyha gaberetun, gubar küdürlenmiş, gubarlanmış, terhekuha kateretun, zulmet ihata etmiş bir halde. Ulaike humul keferetul fecere. İşte keferetul fecere kafir ve fücur sahibi olanlar bunlardır, kıyamette bu hallerde görünecekler. Sure-i Tekvir, tekvir, kalkmak demektir. Kuvvet. Bu Sure-i Celile yine Mekke'de nazil olmuştur. Kıyamet halini beyan ediyor. 29 ayet, 104 kelime, 432 harften ibarettir. Hadiste buyuruyor zaten demin geçti, Cenab-ı Hak emrediyor. İze semâ'u kuvviret. Ne zaman ki güneş kalktı ortadan, mahvoluyor, parçalanıyor, denize gidiyor, ateşe munkalip oluyor. Kuvviret yani rüfeat, uzilet min mekâniha, yerinden kalktı. Güneş kalkıyor, halk zulmette kalmıyor, arş-ı ilahinin ziyası hepsine kafi geliyor. Ve izen nücumun kederet, yıldızlar tökülüyor aşağı geriye. Ve izel cibalu süyyiret, dağlar seyrediyor. Atılmış pamuk gibi rüzgar götürür, dereleri doldurur. Ve izel işaru uttilet, işar deveye, hamile olan deve ki Araplarda en güzel bir nimet idi. Herkesin nimet, yani kıymetli bir mal. Muattal kalır. Bakınız kıyametin alametleri nasıl tezahür ediyor. Mesela 20 sene evvel Hicaz'a gelenler belki binlerce, on binlerce deve görürdü. Haciler çünkü bu vasat yok. Ya denizden gider ya deveyle gider. Hepsi deveyle doldu. Hatta bizim buralarda da Fatih'te kömür getirirler, bir deveyle dolu. Şimdi develer ortadan kalktı.
Son zamanda Hicaz'a gelen bir tek deveyi de görmez o adamdır. Ve bunun da bu aletler bu otomobil vesaire olduğu zaman evvela rağbet görmedi Araplarda. Devemiz var, ben devemle giderim dedi. Bunlar bir merhamet yaptılar. Avrupalılar yani düşmanlar, ecnebiler. Zahire vermeden devenin kıymeti 1000 lirayken 2000 lirayla deveyi almaya aldılar. Ve aldıktan sonra da kestiler, yine eti onlara verdiler. Onlar da bu ne büyük bir nimet. Evvela iki misil para alıyor, etini de veriyor ve yiyoruz. Bu şekilde develeri vaka büyük para sarf ettiler. Develeri bu şekilde kestiler, kökünden bitirdiler. Ondan sonra bu aletler çıktı, devenin bedelinin 100 misli, 100.000 misli daha kazandılar. Fakat o başka bir mevzu nereden geliyor? Deve muattal olacak diyor Allah. İşte muattal olur. Ve böyle bir vesile olur. Ve izel vuhuşu huşiret. Vuhuş, hayvanat haşr olur. Hayvanatta çünkü adalet-i ilahiye tamam tezahür ediyor. Tamam tezahür edince hayvanata da olur. Hayvanattan dünyada birisi boynuzlu olan diğer boynuzluya fazla dokunmuşsa onun adaleti de zuhur eder. Hayvan canlı olur, intikam hasıl olur, sonra kunu turaban emrediyor, ölür toprak olur. Ve izel biharu sücciret, denizler sücciret kurur. Ya kurur, ateşin hararetiyle su kaynar, biter, ateşe munkalip olur. Ve izen nüfusu zuvvicet, nefesler, ruhlar vücudlarla mukarin olur, müzevvic olur. Şimdi ruh vücuttan ayrılmış. Vücut çiftleşiyor. Zevce çiftleşmek. Ruhlar tekrar vücud ile çiftleşir. Ve izel mev'udetu suilet. Mev'ude soruluyor. Bi eyyi zenbin kutilet. Hangi günahlar öldürüldü? Mev'ude nedir? Zenginlerin evlatları kız doğurduğu zaman istemiyorlardı. Bizim kızlarımız, biz zenginiz. Biz fukaralara kızlarımızın altında görmesini istemiyoruz. Bir. Fakirler de ben ancak kendim idare ederim. Ben kızların idaresini nereden çıkaracağım? O da istemiyor. Kızlar öldüğü zaman bir iki gün ya bir iki ay sonra diri diri toprağın altına atar ve üzerine toprak atarlardı. Cahiliyetin adeti bu. Kur'an-ı Azimüşşan geldikten sonra bunlar tabii kalktı. O zaman mev'ude olan, yani böyle diri diri toprak altına koyan kızlar sorarlar, ya Rabbi bizi öldürdüler ne cürümle? Bizim cürmümüz neydi bizi öldürdüler? Ve ezil mev'udetu suilet. Mev'udeden soruluyor. Be eyyi zembin kutilet. Hangi günahıyla bu zavallı çocuğu katlettiler? Ve izen suhufu nuşiret. Suhuf-i amal neşr olur. Suhuf-i amal mahfuzdur. Efendim, Mesela bir binada 100 kişi, 50 kişi istihab ederse 150 kişi istihab etmez. Yahut 1000 kişi istihab etmez. Fakat bin tane ampul kıyası varsa 100 milyon ampul da yine birbirine tekafül eder. Bunlar eğer ki bizim bildiğimiz böyle suhuf olsa bir yerde çok cem olmaz ama birbirine tekalfül ediyor, geliyor. Suhuf neşr oluyor, bes oluyor. Suhuf bunların bir şeye hadise nazaran Hacerül Esad, Hacerül Esved, Hacerül Esad de demişler ki cennetten geldiğine dair hadis vardır. Bunlar hepsi oraya tevdi ediliyor. Kıyamette oradan alıyor. Şeyden değil. Bunlar alınır, taksim edilir. Herkesin suhuf-u amali verilir. Ehli hayrin sağ eliyle, ehli şerrin sol ve verâ-i zahriyle. Neşr oluyor sahifeler. Ve ize semâ'u kuşitat. Semavatlar nez oluyor. Ve izel cehimu su'iret. Cehennem alevlenir. Su'iret tesvir evkadet yani. Ve izel cennetu uzlifet. Cennet hazır olur. Ehli cennet görüyor cenneti. Ehli cehennem cehennemi görüyor. Alimet nefsun ma ahdarat. Herkes dünyada ne yaptığını o vakit tekrar hatırlar. Neye, neden hatırlar? Mektubunu alır, anlıyor. Bir de yüzünden, ahvalinden ehli cehennem olduğu belli olur. Belki de yüzünden ehli cennet olduğu belli olur. Bunlar hepsi ma ahdarat. Fela uksimu bil hunnesil cevvaril bunlara yemin ediyor Cenab-ı Hak ki kıyamet gelecektir, haktır, muhakkak herkes amelin cezasını görecek. Fela uksimu bil hunnesi. Hunnes, henis geri gelen. Kasem ediyorum, la uksimu, gitti olan zaidedir. Kasem ediyorum ben, el cevaril künnesi çıkan ve gezili olan. Tefsir diyor bu 5 tane yıldızdır. Zühal, Müşteri, Merrih, Zühre, Ataret. Bunlar gah görünür, gah kapanır. Gah kapanır, onların hepsinin kendine göre bir seyri var. Ve şemsü tecri müstakarrin leha. Güneşin müstakarri var, geziyor. Tahmin ettiği yerden bir saniye ne evvel ne ahir, her vakit o vakit gelir, o vakit gider. Yıldız da böyledir, ay da böyledir, yıldızlar da böyledir. Geziyor, tahmin ettiği yerden bir saniye ne evvel ne ahir, her vakit o vakit gelir, o vakit gider. Yıldız da böyledir, ay da böyledir, yıldızlar da böyledir. Bu 5 yıldız, bunlar da gah kapanır, gah açılır. Allah-u Teala bunlar da yemin ediyor ki وَالْلَيْلِ اِذَا عَسَعَسَ gece karanlığı zamanında ki Evliyaullah'ın ibadet zamanıdır. وَالصُّبْحِ اِذَا تَنَفَّسَ sabah zamanı, şafak zamanı çıktığı vakit ki insanların hayatını temin edecek zamanlardır. Bunlar da kasem ediyor, sizin dediğiniz yalan söylüyorsun çünkü efendim ayetin sebebi nüzulü. Cibril Emin'e de iftira ettiler. Cibril Emin kendinden söylemişti. Bazıları da dediler ki Cibril Emin hele Acemlerin 12 fırkası var. Bizim gördüğümüz Acemler Müslümanlara yakın olanlardır. Çok bozuk olanlar da var. Mesela diyor ki Cibril Emin Kur'an-ı Azimüşşan'ı getirdi Ali'ye. Fakat Ali hazır olmadı değildi de Resul-i Ekrem'e verdi. Böyle diyenler de var onların. Onların hepsi böyle değildi. <coughs> Bu iftiraya nazaran Cibril Emin'e bu iftiralar için Allah-u Teala bu yeminleri buyuruyor. Ennehu bu Kur'an-ı Azimüşşan lekavlu Resulün kerim. Kerimun Allah'ın nezdinde kerim olan Resul ki Cibril'dir burada mürsel. Allah tarafından gönderilmiş kerim bir melek tarafından geliyor. Zî kuvvetin inde zil arşi mekin. Kuvvet sahibidir. Zil arş olan arş sahibi, arş-ı ilahi sahibinin yanında da mekan yeridir. Muta'un semme emin. Muta'dır, melekler ona itaat ediyor, emindir. Cibril, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cibril'den sual etmiş. Demiş ki ben rahmeten lil alemin olduğumu Allah emrediyor, ayet getirdim. Benim rahmeten lil alemin olduğumdan senin ne istifaden olur? Demiş efendim benim istifadem çok fazladır herkesten. Ben ayetleri hepsini Allah'tan alır, iltifatına nail olurum. Gelirim senin huzuruna geliyorum, senden de iltifat alıyorum. Fakat benden ziyade sen gelmeden evvel, ayet gelmeden evvel, çünkü Azrail'i, Azazil'i, şeytanı bilirdim. 60 sene, 60 bin sene melekler içinde ibadet etti. Sonra korkuya giriftar oldu. Bu bir kalbime bir dehşet vermişti. Acaba akıbet böyle olacak mı diye emin değildim. Ne zaman ki ayet nazil oldu muta'an semme emin, ben emin oldum. İşte bu senin rahmeten lil alemin vasfından bana isabet eden de budur. Ve mâ sahibukum bi mecnun. Sizin sahibiniz mecnun değil Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sizin zannettiğiniz gibi. Ve lekad ra'âhu bil ufukil mubin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Cibril Emin'i öfükte gördü. Öfükte gördüğü buydu. Bir gün dedi ya Cibril, ben seni melek şeklindeki vasfıyla görmek istiyorum. Efendim dedi, insan beşer tahammül edemiyor. Bizim vaziyetimiz çok mühimdir. Israr edince tabi Resul-i Ekrem'in ısrarına Cibril Emin melek sıfatıyla zahir oldu. Bir kanadı şerkte bir garpte. Dünyayı kaplayacak bir hal. Hakikaten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem biraz mizacı tebeddüle başladı. Hemen kucakladı, yine eski haline geldi. Mevlana diyor buna karşı, gel kuşayed Ahmedan perve celil, ta ebed medhuşumanet Cebrail.
Ahmet'in de eğer sallallahu aleyhi ve sellem onun celil olan sıfatı tezahür ederse Cibril Emin kıyamete kadar medhoş kalacak. Resul-i Ekrem bir lahza medhoş kaldı Cibril'in halinden. Ger kuşayet Ahmed'en perre celil, ta ebed medhoş manet Cebrail. Cebrail ebede kadar uyanmaz. Ve mâ huve bi kavli şeytanın racim. Onların dediği şeytanların istirak-ı sem içinde değil. Fe eyne tuzhibûne, ey kefereler nereye gidiyorsunuz? Kıyamet vakti yakindir, ehval yakindir. İn huve illa zikrun lil alemin. Bu Allah-u Teala'dan zikr, nasihat-ı mevazedir. Limen şâ minkum en yestekîme. Kim isterse doğru yolu Allah Celle Celaluhu bu yolu bu şekilde göstermiştir. Lakin ve mâ teşâûne illâ en yeşâallahu rabbul âlemin. Allah da meşiyetinden sonra siz yapabilirsiniz. Ve sadakallahul azim. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime. At seyyidina Muhammeden el vesilete vel fadile ve ba'ashu makamen mahmuda ve rzukna şefaatehu inneke lâ tuhliful mi'ad. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi gfir verham ve ente hayrur rahimin. Ve sallallahu ala seyyidina.